Taner topu tuttu.
Taner mi?
7.
Yani bir şey yok.
Konteynerde kalıyorduk. Oradan çıkmak zorunda kaldığımız için bir emlakçı abi sağ olsun buraya getirdi bizi. Kendisi geldi aldı. Ama burada da bu ev satlık bir ev. Yani durumumuz sokakta kaldığımız için geldi. Satlık bir ev, ne kadar kalabileceğimiz belli değil. Aslında sorun hem halloldu gibi, şu an sokakta değiliz. Ama şöyle bir şey var, hala ikametgahla alakalı problem var. Alıp çocuklarımı yazdırsam bile 15 gün sonra, bir ay sonra bu ev ne zaman satıldığında tekrar çıkıp tekrar baştan aynı şeyleri yaşayacağız. Hala onun çok fazla korkusu var bende. Onun haricinde şu anda iş bulamadım. Hiçbir şekilde çalışamıyorum. Bir iki yerden sağ olsun arayanlar oldu, söyleyenler oldu. Tekrar dönüş yapacağız dediler. Yani şu anda hiçbir maddi gelirim yok. Çocukları okutabileceğim, yani şu an yazdırsam bile onların okullarını, masraflarını devam ettirebileceğim hiçbir şeyim, gelirim yok. Bu anlamda hala zorlanmaya çok devam ediyorum. Yani evin içini sizinle görüp şahit olduğunuz gibi yerde bir halı bile yok. Yani dediğim gibi yine hala o günküne göre çok iyiyim elhamdülillah. Şu anda bir çatının altındayız. Ama hala hepimiz için çocuklar ve ben korku endişe devam ediyor. Çünkü dediğim gibi satlık olan bir ev hani kısmet olup 10 gün sonra da satılabilir. Ben 10 gün sonra yazdırıp okula devam ettiklerinde ya da buraya yakın bir iş bulduğumda 10 gün sonra düzen tekrar başa alınacak ve hala ev tutabilecek durumum zaten yok. Ha burada da sahibi çok iyi bir insan. Bizi buraya koyan emlakçı beyefendi ama onun elinden gelen bir şey değil. Yani burası satıldığında mecburen O da evini satmak zorunda. Herkes bir şekilde döndürüyor çarkını. Hala devam ediyor. Yani yarın gidip ikametgah için uğraşacağım. İnşallah olacak. Yazdıracağım. Ama tam okula alışacaklar, arkadaşlarına alışacaklar, derslerine alışacaklar. Bu defa ev satıldığı zaman tekrar bir baştan nerede bir düzen kurabileceğiz, ev tutabilecek miyiz? Bunlar orada devam edecekler gibi problemler hala devam ediyor. Ya bu anlamda ben sesimi duyurmak istiyorum. Böyle içine girdiğimizde kalabileceğimiz, hani kirasının bir süre karşılandıktan sonra zaten işimi oturtturduğumda devam edebileceğim bir yer istiyorum. Sesimi gerçekten duymalarını istiyorum. Ben bugüne kadar hiçbir şekilde yardım talebinde bulunmamıştım. Depremden önce çünkü kendi iş yerim vardı. İyi kötü bir şekilde oradan gelenle çocuklarıma bakabiliyordum. Bir düzenimi sağlayabiliyordum. Ama orada her şeyimi kaybetmem beni tamamen sıfıra düşürdü. Şu anda ayağa kalkamıyorum. Ayağa kalkmakta gerçekten çok zorlanıyorum. Bu 4 tane çocuğu benim okutabilmem için formaya ihtiyaçları var, kitaba var ki 2 tanesi liseye gidiyor. Kızım çok fazla derslerinde özellikle diğerleri iyi, o çok iyiydi, bir yerlere gelmek istiyor ama ben bir anne olarak bunu karşılayamamam beni çok kötü ediyor. Bugün